Geldik arkadaşlar bu basamakları ifade edelim. Şimdi öğrendik ya, bunu yazıya dökmemiz lazım. Eğer bunu yazıya dökemiyorsanız tam olarak öğrenmemişsiniz diyebiliriz. Transkripsiyon nedir arkadaşlar? DNA'dan RNA sentezlenerek DNA'daki şifrenin RNA'ya aktarılması. Bakın DNA'dan RNA sentezlenerek ne olur arkadaşlar? Şifre RNA'ya aktarılır. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, sadece mRNA sentezi değil transkripsiyon. Yani RNA sentezinin genel adıdır transkripsiyon. Hangi enzim görev alıyor dedik arkadaşlar? RNA polimeraz enzimi görev alır. Hocam nerede olur bu olay? Transkripsiyon nerede olur? DNA'nın olduğu yerde olur. Prokaryotlarda DNA nerede? Sitoplazmada, orada olur. Ökaryotlarda DNA nerede? Çekirdekte, orada olur. Başka mitokondride olur değil mi? Orada da arkadaşlar DNA var. Oradan RNA sentezlenebilir. Aynı şekilde bakın plastitlerde, kloroplastta falan ne olur? DNA'dan RNA sentezi olur. Ve arkadaşlar tabii ki RNA sentezlendiği için RNA zinciri kuruyorsun ya, ne kullanacaksın burada? Ribonükleotitler tüketilir burada. Ribonükleotitler tüketilir. Yani işte adenin, guanin, urasil ve sitozin değil mi? Ribonükleotitleri tüketilir diyoruz. İşte riboz şekeri tüketilmiş olur değil mi? Tabii enzim kullanılır ama enzim tüketilmez. Bunu da arkadaşlar dikkat edin sorularda. Enzimler kullanılır ama reaksiyon sonunda tüketilmeden çıkarlar. Sentez reaksiyonu tabii ki ATP harcanır arkadaşlar ve aynı zamanda dehidrasyon sentezidir değil mi? Ve su açığa çıkar. Tabii ki ATP de harcanır. Zaten arkadaşlar ATP hem DNA'nın eşlenmesinde hem burada transkripsiyonda hem de translasyonda ATP harcanıyor. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın DNA'dan, yani şu aşamayı aslında yazmış olduk. DNA'dan RNA sentezledik ve şifreyi arkadaşlar RNA'ya aktardık. Okumayı nasıl ifade edeceğiz? Bakın şekil üzerinde ne dedik? mRNA'nın, bakın şu mRNA değil mi? mRNA'nın ribozomda okunması, ondan sonra uygun kodon, antikodon, yani tRNA geliyor bunun karşısına ya, buradaki şifre antikodon tRNA'daki mRNA'daki kodon, antikodon eşleşmesinin burası geçici zayıf hidrojen bağları kuruluyor. Sağlanmasına biz ne diyoruz? Okunma. Devamında ne oluyor? Amino asit arasında peptit bağı kurularak protein sentezleniyor. Tabii ki bu bağlardan su açığa çıkıyor. Bu da nedir? Dehidrasyondur. Dehidrasyon sentezidir. Bunu yazıya dökelim. mRNA'nın ribozomda okunması, uygun kodon antikodon eşleşmesinin sağlanması, amino asit arasında peptit bağı kurularak protein sentezlenmesi. Tabii ki arkadaşlar ATP harcanıyor. Dediğimiz gibi amino asit arasında peptit bağı kurulurken dehidrasyondur, su açığa çıkar. Su açığa çıkar. Tabii ki ATP harcanır diyoruz. ATP harcanır. Peki burada nükleotit tüketilir mi? Arkadaşlar dikkat edin, nükleotit tüketilmez burada.
Neden hocam nükleotit tüketilmez? Çünkü sen yeni RNA zinciri veya DNA zinciri kurmuyorsun ki. Zaten buraya mRNA gönderdin. mRNA burada okunuyor. tRNA'lar zaten sitoplazmada daha önce sentezlemişsin bunları. Gelip buraya amino asit taşıyorlar. Ben yeni RNA zinciri kurmuyorum. Bu nükleotit tüketimi nerede olur? Replikasyon ya da transkripsiyonda olur. Tüketimi olmaz diyoruz burada. Tamam mı? Buna dikkat edin. Sorularda burada da yanılıyorsunuz. Arkadaşlar bu şekil MEB'de vardı diye ben de buraya koydum bunu. Burada 3 tane bölge var. ÖSYM belki böyle karışık bir soru sormak isterse belki buraları sorabilir. Bakın 3 tane bölge var ribozomda. Birinci bölge arkadaşlar A bölgesi. Buna akseptör yani reseptör gibi düşünebilirsiniz. İşte tRNA arkadaşlar ribozoma girdiği yer. Burası bağlandığı yer. Bu tanıdığı, bağlandığı yer diyebilirsiniz. Giriş yeri burası. Daha sonra arkadaşlar ne oluyor? Okuma devam ediyor. P bölgesi ne demek? Peptit bağ kuruluyor. Yani burada arkadaşlar amino asit arasında peptit bağ kurularak protein arkadaşlar zincir uzamış oluyor. Daha sonra arkadaşlar exit dediğimiz yerine işte tRNA girdi. Ondan sonra sırtındaki amino asiti proteine bağladı. Daha sonra arkadaşlar ne oluyor? Buradan çıkıp gidiyor. Exit olarak düşünebilirsiniz. tRNA'nın arkadaşlar ribozomu terk ettiği bölge diyebilirsiniz. Geldik arkadaşlar ÖSYM'nin birkaç sene önce sorduğu bir yer polizom veya poliribozom. Ne demek bu arkadaşlar? Polizom. Poli çok demek zaten. İşte ribozom, poliribozom, çok sayıda ribozom. Şimdi diyelim ki arkadaşlar biz bu mRNA'yı DNA'da sentezlettik, buraya gönderdik. Yani diyelim ki şu ribozomda okundu. Protein arkadaşlar burada sentezleniyor. Eğer bir protein arkadaşlar çok fazla lazımsa o zaman şu mantıksız olmaz mı? Bu mRNA'yı burada diyelim ki okuttuk. Bir tane işte protein sentezledik. Daha sonra bu mRNA'yı işte parçaladık. DNA dedik ki aynısından bir tane daha gönder bize. Bir tane daha transkripsiyon oldu. Gönderdi bize. Onu da okuttuk şurada diyelim ikinci bir ribozomda. O DNA tekrar parçaladık. Ondan sonra dedik ki işte DNA'yı bir tane daha aynısından gönder bize. Ne oluyor? Bakın aynı mRNA'yı tekrar tekrar üretmiş oluyorsun. Bu nedir? Hem zaman hem de enerji kaybıdır. Ne oluyor peki hocam? Bakın mRNA burada okunurken daha bitmemişken burada hemen sıraya arkadaşlar bakın burası ribozom 1. İkinci bir ribozom arkadaşlar sıraya giriyor. Derken bakın burada okuma bitmemişken mRNA burada da okunmaya başlıyor. Translasyona uğruyor. Sonra bu proteinler bize çok lazım. Üçüncü ribozom sıraya giriyor. Buradan bakın bitmeden henüz bunlarda okunma. Bu sefer burada da arkadaşlar okunmaya başlıyor. Derken bakın dördüncü ribozom sıraya girmiş. Beşinci de bakın gelmek üzere, değil mi? Birbirine bağlanıyorlar. Derken arkadaşlar bu şekilde bir mRNA çok sayıda ribozomda aynı anda okunabilir. Bakın aynı mRNA çok sayıda ribozomda aynı anda okunabilir. Ribozomda aynı anda okunabilir diyoruz. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar?
Polizom diyoruz. Peki amaç ne arkadaşlar? Bakın aynı proteinden, hocam aynı protein mi olur bunlar? Aynı mRNA'yı okuduğumuza göre şifre değişmiyor ki. Aynı şifre tabii ki aynı proteinden çok sayıda sentezlenmiş oluyor. Aynı proteinden çok sayıda üretilmiş oluyor. Çok sayıda üretilmiş olur diyoruz. Peki bu olay ne sağlıyor hücreye? Bakın hücreye hem zaman hem de enerji tasarrufu sağlar. Zaman ve enerji tasarrufu sağlar. Peki hocam okunmanın yönünü ben nasıl bulacağım? Arkadaşlar okunmanın yönü 5 üssü ucundan 3 üssü ucuna doğru. Yani bakın şurası 5 üssü ucu, burası mRNA'nın 3 üssü ucu ya. Buradan bu tarafa doğru olur. Bakın okunmanın yönü bu tarafa doğrudur. Bu kafanızı karıştırabilir. Olayı şöyle düşünün. mRNA'yı sabit tutun. Üzerinde arkadaşlar ribozomları kaydırın. Kaydırarak arka arkaya mesela kaydırakları düşünün. Önden giden kim? Bu ribozom. Ondan sonra giden bu ribozom. Ondan sonra giden bu ribozom. Sonraki bu. Yani önce arkadaşlar birinci ribozomda okunmuş oluyor. Tamam mı? Ve olay şöyle de bakabilirsiniz. Mesela protein uzunluğuna bakın. Hocam şu protein uzun, bu kısa. Neden acaba? Şimdi arkadaşlar bakın bu ribozomda bakın sadece şu kısım okunmamış ama şu geri kalan kısım birinci ribozomda okunmuş. Tabi buraya karşılık gelen aminoasitler buraya getirilmiş tRNA'lar tarafından. Ama bu ribozoma geldiğimiz zaman mesela 4'e bakın şu kısım henüz burada okunmamış. Sadece şu kısım okunmuş. O yüzden burada arkadaşlar protein daha kısa görünebilir. Buradan zaten siz önce hangisinde okunduğunu anlayabilirsiniz. Yani hangisinde protein daha uzunsa bakın burada, değil mi? Demek ki önce burada okunmuş. Bu daha kısa olan protein olan yerde arkadaşlar demek ki henüz daha okunmamış. Demek ki burada daha sonra okunmuş diyebilirsiniz. Yani protein uzunluğuna bakarak hangi ribozom daha önce okunduğunu falan bulabilirsiniz. Okunmanın yönü de arkadaşlar bu şekilde de bulunabilir. Ya da 5'ten 3'e doğru arkadaşlar okunuyor da diyebilirsiniz. Arkadaşlar santral dogma dediğimiz şey ne? Çekirdekle ilgili olaylar demek aslında bu, tamam mı? Bakın bu şekil çekirdekle ilgili işte DNA'nın yönettiği bu olayların arkadaşlar toplu olarak gösterilmiş hali diyebiliriz buna biz aslında. Peki şuradaki olay ne bakın? Replikasyon. Bunlar biz numaralandırıp arkadaşlar biraz kurcalayalım bunları. Bir nolu olay ne? DNA'nın kendini eşlemesi. Yani replikasyon. İkinci olayımız ne bakın? Transkripsiyon. Yani DNA'dan RNA sentezlenmesi. Üçüncü olayımız ne arkadaşlar? mRNA ribozomda okunması ve buradaki şifreye uygun olarak polipeptit, işte protein sentezlenmesi. İşte bu protein yapısal protein olabilir, yapıya katılan bir protein olabilir veya işlevsel bir protein olabilir, işte hormon olabilir mesela, enzim olabilir filan. Bunlar işlevsel proteinlerdir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar biz bu 1, 2, 3'ü biraz irdeleyelim. Bir nolu olay.
Tamam mı? Nerede gerçekleşir? Yani DNA kendini nerede eşler? Hocam prokaryot mu, ökaryot mu? Şimdi arkadaşlar prokaryotlarda nerede olur bu? Prokaryotlarda DNA nerede? Sitoplazmada. Nerede kendini eşleyecek? Sitoplazmada eşleyecek tabii ki. Sitoplazmada gerçekleşir diyoruz. Sitoplazmada gerçekleşir. Gerçekleşir diyoruz. Peki ökaryotlarda nerede DNA kendini eşler? Nerede bulunursa orada. Ökaryotlarda arkadaşlar çekirdekte bulunur DNA değil mi? Ökaryotlarla bakın çekirdekte ne olur? Replikasyon olur. Mitokondrinin kendi DNA'sı var. Orada ne olabilir? Replikasyon olur. Plastitler, kloroplast filan değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar buralarda gerçekleşir diyebiliriz. Yani DNA kendini eşler diyoruz. Arkadaşlar çekirdek DNA'sı ne zaman kendini eşler? Hücre bölüneceği zaman olur. Bakın ne diyoruz? Hücre bölüneceği zaman gerçekleşir. Hücre bölüneceği zaman DNA kendini eşler. Tabi burada arkadaşlar mitokondri ve kloroplast DNA'sından bahsetmiyoruz. Tamam mı? Çekirdek DNA'sından bahsediyoruz yani. Çekirdek DNA'sı ne zaman kendini eşliyormuş? Hücre bölüneceği zaman. Peki hocam hücre kaç defa bölünür bir hücre? Arkadaşlar bir hücre bölündüğü zaman ne olur? İki tane yeni hücre oluşur. Bu hücreden artık bahsedemeyiz. O yüzden ne diyoruz? Bölünebilen hücrelerde olur tabii. Mesela sinir hücresi falan bölünemiyor ya. Bölünebilen hücrelerde olur. Hücrenin yaşamı da arkadaşlar bir kez olur. Bir kez gerçekleşir diyoruz. Hocam çok sayıda bölünmüyor mu? Arkadaşlar bir hücre bölündüğü zaman artık bu hücreden bahsedemeyiz. İki tane yeni hücre var. Artık bu hücreler bölünür diyoruz. O yüzden ne diyoruz? Bölünebilen hücrelerde gerçekleşir ve bir kez gerçekleşir diyoruz. Peki hocam iki nolu olay. İkiye bakalım. Transkripsiyon. Hocam nerede olur? Aslında şunun aynısı değil mi? Şimdi DNA'dan sentezlenmiyor mu RNA? DNA neredeyse, nerede kendini eşliyorsa DNA'dan RNA sentezde arkadaşlar orada olur. Yani bunun cevabı da nedir arkadaşlar? Prokaryotlarda sitoplazmada olur. Ökaryotlarda işte çekirdekte, mitokondride ve plastitlerde olur. Yani kloroplastlerde olur diyoruz. Tamam mı? Peki hocam kaç defa olur? Arkadaşlar çok sayıda RNA sentezlenebilir. Yani bu bir defa olmaz tabii. Replikasyon gibi değil. Çok sayıda gerçekleşebilir. Peki 3 nolu olay. Üçüncü olay ne? Translasyon. Hocam nerede olur translasyon? Tabii ki bütün canlılarda arkadaşlar ribozomda olur. Ribozomda gerçekleşir bütün canlılarda. Tabii ribozomun yeri değişebilir değil mi? İşte kloroplastın kendi ribozomu var plastitlerin. Mesela mitokondrinin kendi ribozomu var. ER'nin üzerinde bulunabiliyor. Sitoplazmada bulunabiliyor. Çekirdek zarının sitoplazmaya bakan yüzeyinde falan bulunabiliyor.
Arkadaşlar hücre içinde tabii çok sayıda translasyon gerçekleşebilir. Çok sayıda gerçekleşir diyoruz. Biri anladık, bu bir defa oluyor. Bir kez oluyor. Peki 2 ile 3 eşit mi olur? Yani transkripsiyon sayısı translasyon sayısına eşit mi olur? Hemen aklınıza ne gelsin? Polizom gelsin. Polizomda biz ne dedik arkadaşlar? Bakın bu mRNA'yı bir defa sentezledik. Yani bir transkripsiyon yaptık ama kaç defa okuyoruz? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki mRNA arkadaşlar tekrar tekrar okunduğu için ne diyoruz? Translasyon sayısı transkripsiyon sayısından fazla olur. O zaman bunları sıralarsak ne olur bakın? Translasyon yani 3 en fazla olur. mRNA tekrar tekrar okunduğu için. Transkripsiyon sayısı arkadaşlar daha az olur. Zaten replikasyon dedik ki çekirdek DNA'sının eşlenmesi bir kez gerçekleşir diyoruz. O yüzden bir en az olur diyoruz. Böyle bir sıralama yapabiliriz diyoruz. Böylece arkadaşlar protein sentezini tamamlamış olduk. Arkadaşlar tabii ki konuyu anlamış olabilirsiniz ama test çözmeden tabii ki konular kafanıza oturmaz. Sıcağı sıcağına arkadaşlar bununla ilgili soruları çözün. Çözemediklerinize falan bakın derken konuyu zaten öğreneceğinize ben inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.